Selamünaleyküm değerli velilerimiz ve sevgili öğrenciler. 2026 yılı Milli Eğitim Bakanlığı bursluluk başvurusunun nasıl yapılacağını soru ve cevaplarla kısaca açıklamaya çalışacağız. Soru 1. Kimler başvurabilir? Aşağıdaki şartları taşıyan öğrenciler bursluluk başvurusunda bulunabilirler. Türkiye Cumhuriyeti veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olmak, mevzuatta belirtilen kayıt ve kabul şartlarını taşımak, 2025-2026 eğitim ve öğretim yılı içerisinde okul değiştirme cezası almamış olmak, 2025 yılı ailenin yıllık gelirinin kişi başına düşen miktarının 250 bin Türk lirasını geçmemiş olmak, 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf ile lise hazırlık, 9. sınıf, 10. sınıf ve 11. sınıf öğrencisi olmak. Soru 2. Ailenin yıllık gelir miktarını fert başına düşen miktarı nasıl hesap edebilirim? Bunu iki farklı örnek üzerinde göstermeye çalışalım. Gelir hesaplama örnek 1. Ailenin aylık geliri 70.000 TL olsun. Ailenin yıllık geliri 70.000 çarpı 12 ay eşittir 840.000 TL etmiş oluyor. Ailede yaşayan kişi sayısı 5 olsun. Bu durumda kişi başına düşen miktar 840.000 bölü 5 eşittir TL yapmış oluyor. Başvuru yapabilmesi için kişi başına düşen miktar 250 binden az olmalıdır. Buna göre bu ailede kişi başına düşen yıllık gelir 250 binden düşük olduğuna göre bu ailede bulunan bir öğrenci bursluluğa başvurabilir. Gelir hesaplama örnek 2. Ailenin aylık geliri 100 bin olsun. Farz edelim ki çalışan iki kişi var. Birinin maaşı 70 bin, biri 30 bin veya 50-50 bin alıyorlar farz edelim. Ailenin yıllık geliri bu durumda 100 bin çarpı 12 ay eşittir 1 milyon 200 bin TL yapmış oluyor. Ailede yaşayan kişi sayısı 4 olsun. Bu durumda kişi başı yıllık gelir 1 milyon 200 bin bölü 4 eşittir 300 bin TL yapmış olmaktadır. Başvurabilmesi için kişi başı düşen gelirin 250 binden az olması gerekir. Bu ailenin geliri, bu ailede kişi başına düşen gelir 250 binden fazla olduğu için başvuramaz. Yani buradaki temel mantık, yıllık gelirimizi toplayıp ailede yaşayan kişi sayısına bölüyoruz. Eğer ortaya çıkan gelir 250'den büyükse başvuramaz, 250'den az ise başvurabilir. Soru 3. Başvuruyu ne zaman yapmalıyım? Sınav başvuruları 9 Şubat 2026 tarihinde başlayacak ve 11 Mart 2026 tarihine kadar devam edecektir. Yalnız şuna iyi dikkat etmek lazım. Özellikle başvuruyu 11 Mart'a bırakmamak gerekir. Sistem ağırlaşır. Sisteme girmek, girip onaylamak zorlaşabilir. Mümkün mertebe Şubat ayı içerisinde başvurularımızı tamamlayalım. Soru 4. Başvuruyu nasıl yapmalıyım? Başvuru işlemleri www.meb.gov.tr veya eokul.meb.gov.tr internet adresinden yapılabilecektir. 2026 başvuru başlanmadığı için başvuruyu gösteremiyoruz. Mecburen önceki yılda hazırladığımız video üzerinden anlatmaya çalışacağız. Sistem aynı, mantık aynı. Başvuru nasıl yapıldığı kısmı ile ilgili videomuzu hep beraber izleyelim.
Şimdi başvuruyu bir örnek üzerinde göstermeye çalışayım inşallah. E-okul meb.gov.tr adresine giriyoruz. Burada ekranda gördüğünüz gibi 2023 İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı başvuru giriş ekranı için tıklayınız. Buraya tıklıyoruz. Burada bir giriş kodu var. Giriş kodunda sürekli değişiyor. Burada verilen rakam. Evet, TC kimlik numarası, öğrenci okul numarası girdik. Güvenlik kayıt numarasını girmiyoruz ilk giriş olduğu için. Evet, şu an öğrenci bilgileri geldi. TC kimlik numarası, baba adı, cinsiyeti, onay durumu, adı, soyadı, doğum tarihi, doğum yeri ve sınıfı veriliyor. Kontenjan tipi otomatikmen çıkmış burada. Öğretmen çocuğu ya da kanunlarla özel hak tanınan öğrenci, ailesinin oturduğu yerde okul yok, diğer çocuk. 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen depremlerden etkilenen öğrenci. Bunlardan herhangi birini seçiyoruz. Öğrencimizin durumuna göre eğer öğretmen çocuğu ise öğretmen çocuğu seçeneğini, eğer ailesinin oturduğu yerde okul olmadığı için başka yerde okul okuyorsa bu seçeneği tıklıyoruz. Kanunlarla özel hak tanınan bir öğrenci ise burayı tıklıyoruz. 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen depremlerden etkilenen öğrenci ise bu seçeneği tıklıyoruz. Eğer bunlardan herhangi biri değilse o zaman diğer çocuk seçeneği tıklıyoruz. Daha sonra buraya da ailenin yıllık gelir toplamda fert başına düşen miktarı yazıyoruz. Buradan kaydet seçeneğine basıyoruz.
Başvuru bilginiz kaydedilecektir. İşlemi onaylıyor musunuz? Tamam diyoruz. Burada bir güvenlik kayıt numarası verildi. Bu güvenlik kayıt numarasını kaydediyoruz. Evet, burada kayıt yaptıktan sonra onay bekleniyor. Kayıtlı olduğunuz okula onaylatınız.
Soru 5. İnternetten başvuru yaptıktan sonra ne yapmalıyım? Aşağıdaki belgeleri hazırlayıp okul idaresine teslim edilmesi gerekir. Bu belgeler şunlardır. 1. Ek bir öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyanname belgesi. 2. 2025 yılına ait gelir durumunu gösteren belge. 3. Aile üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları beyanı belgesi. 4. Velinin ve varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu anne ve babası ile ilgili tedavi yardım beyannamesi. Varsa bakmakla yükümlü olduğu diğer şahıslarla ilgili mahkeme karar örneği. 5. Velinin yararlanacağı kontenjanla ilgili belge. Örneğin öğretmense veli, öğretmenlik kontenjanından faydalanabilmesi için öğretmenlik belgesini göstermesi gerekir. Soru 6. Öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyanname belgesini nerede almalıyım ve nasıl doldurmalıyım? Ek bir öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyanname belgesini okul idaresinden alınabileceği gibi internetten de indirilip doldurulabilir. Belgenin doldurulması ise şu şekilde yapılır. Okuldan aldığımız veya internetten indirdiğimiz bu belgeye burada velinin adını soyadını yazıyoruz. Yakınlık derecesi baba, anne, artık yakınlık derecesi kimse öğrenci ona göre yazıyor. Velinin iş yeri ve iş adresini buraya yazdıktan sonra velinin yıllık geliri, yani az önceki gelir hesaplama örneklerine gösterdiğimiz yıllık gelirin toplamı buraya yazılır. Tabii kimin burada? Velinin. Velisi kimse onun yıllık gelirinin toplamı buraya yazılır. Eğer velinin eşi çalışıyorsa eşinin yıllık geliri toplamı buraya yazılır. Varsa veli, ailedeki diğer gelirler varsa buraya da yazıyoruz. Buraya da velinin, eşinin ve tüm gelir toplamı buraya yazılır. Ailenin net yıllık gelir toplamının fert başına düşen yıllık tutarı, az önceki gelir hesaplamasında gösterdiğimiz gibi kişi başı yıllık düşen miktar. Ailenin yıllık geliri 1 milyonsa diyelim. Ailede 5 kişi yaşıyorsa buraya ne yazacağız o zaman? 200 bin yazacağız. Tabi bu işlem yapmaya gerek yok. Sadece şu kısmı yazmanız yeter. Velinin ve varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu fertlerin, ailede yaşayan fertlerin, kişilerin ad, soyad ve yakınlık derecesi. Mesela işte Ahmet oğlu, Ayşe kızı şeklinde yakınlık derecesi. Burayı da doldurduktan sonra aşağıdaki kısmı buraya okulumuzun adını yazıyor. Kültür Ortaokulu. Burada sınıfı yazıyoruz. 5, örneğin 5B sınıfı öğrencilerinden. Burada velinin adı yazılır. Öğrencinin cinsiyeti, oğlu veya kızı belirtilir. Öğrenci numarası 1, 2, 3 diyelim numarası. Burada da öğrenci adı, soyadı, ad soyadı yazıldıktan sonra Buraya da 2026 yılı yatlıla, yani yatıla demeyelim buraya. Bursluluk sınavına kabulünü arz ederim. Tabi yatlılık istiyorsa buraya yatılı da yazacak. Buraya öğrencinin adı, soyadı ve ev adresi yazılır. Buraya da belgeyi teslim edeceğimiz tarih yazıldıktan sonra veli adını soyadını yazıp imzalayacak ve bu aşağıda belirtilen belgelerle beraber gelir durumunu gösteren belge, maaş bordrosu, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası beyanı ve varsa mahkeme karar örnekleriyle velinin yararlanacağı kontenjanla ilgili belgeleri birleştirerek okul idaresine teslim etmesi gerekir. Soru 7. Gelir durumu gösteren belgeyi nereden almalıyım? Eğer veli çalışıyorsa çalıştığı kurumdan 12 aylık gelirini gösteren belgeyi, çalışmıyorsa muhtarlıktan veya SGK'dan çalışmadığına dair belgeyi alması gerekir. Soru 8. Aile üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları beyanı belgesini nerede almalıyım? E-Devletimize girip nüfus kayıt örneği diye aratırsak karşımıza bu belge çıkar, oradan almalıyız. Soru 9. Başvurumu yapıp belgelerimi tamamladıktan sonra ne yapmalıyım? Öğrenci velisi ek bir öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyanname ve eklerini okul müdürlüğüne teslim edecek ve başvurunun yapılmasını sağlayacaktır. Soru 10. Başvurum onaylandığına dair belgeyi ne zamana kadar saklamalıyım? Okul müdürlüğü tarafından onaylanan ve veli tarafından imzalanan başvuru belgesi sınav bitimine kadar saklanmalıdır. Soru 11. Bursluluk sınavı ne zaman yapılacaktır? Bursluluk sınavı 26 Nisan 2026 tarihinde Türkiye saati ile saat 10'da yapılacak. Soru 12. Sınav giriş yerimi ne zaman öğrenebilirim? Sınav giriş yerini öğrencinin sınav giriş yeri, salonu, sıra numarası, alacağı sınav tedbir hizmeti gibi bilgiler sınav tarihinden en az 7 gün önce yani 19 Nisan 2026 tarihinde meb.gov.tr internet adresinden yayınlanacaktır.